Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız. Emre Hoca Mathouse YouTube kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Maarif model konu anlatımlarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte üçgende yardımcı elemanlarda tabii ki açıortayın ilk dersini bitirdim. Onun sıra sende testini çözeceğiz. Birlikte soru çözerek iyice olayı pekiştireceğiz. Derse başlamadan önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hype puanı vererek videonun daha çok kişinin önüne çıkmasına ne yapın arkadaşlar, yardımcı olun. Geldim, sahnemi çevirdim. Birinci soru karşımızda. Canlarım şurada hemen açıortayımızı gördük. Burada 8 birim var, 12 birim var, 6 birim var, x birim var. Benden BD uzunluğunu bulmamı istemiş. Neydi? Şöyle bir mantık vardı. Ya komple sol tarafları oranlayacağız. Hemen geldik şöyle yazdık. Ya da üstlerin altları oranı şeklinde yazacaktık. Ama unutmayın. Soldan başlıyorsun, solla devam ediyorsun. Sağdan başlıyorsun, sağla devam ediyorsun. O zaman 8 bölü x dediğin arkadaş 12 bölü 6 dediğin arkadaşa eşit. Burada içler dışlar çarpımı da yapabilirsin. Sadeleştirme de yapabilirsin. Ben içler dışlarcıyım. 6 kere 8 48 eşittir 12 tane x. 12 ile 48 sadeleşirse x buradan 4 gelir. Birinci soru böylelikle biter. Geldim hemen tabii ki ikinci soruma. Yine bakıyorum arkadaşım. Burada ABC bir üçgen, CD açıortaymış. Hemen açıortayımı gösterdim. Şu ilişkiye bir bakıyorum arkadaşım. Geldim hemen buraya 2 ve 3'ün 6'da eşitlendiğini biliyorum. Buraya 3K yazıyorum 6K olsun diye. 3 ile de 2'yi çarptığın zaman 6 olur. Yanına da K'sını koydun. O zaman AD'ye geldin 2K yazdın. BD'ye geldin 3K yazdın. Benden ne yapmamı istemiş? X'i bulmamı istemiş. Unutma bak şimdi. Hemen burada bu oran buradaki orana eşit olmak zorunda. Şimdi ne yapıyorum? X'in geldim yazıyorum 2K'ya oranı. Geldik hemen bunu yazdık. Devamında 12'nin 3K'ya oranı dedim. Burada K'lar aynı olduğu için birbirini götürebilir. Geldik bunu yazdık. İçler dışlar 3 çarpı x 3x, 2 çarpı 12 24. X buradan kaç geldi? 8. Bu sorumuzun cevabı da 8 çıktı. Şimdi geldim hemen tabii ki 3. soruma. Burada çok güzel bir ilişki var. İyi dinleyin. Size bir önceki derste konu anlatım kısmında şunu söyledim. Burada pardon kusura bakmayın şurayı hemen bir düzeltiyorum. Pardon bir kez daha pardon. Şuraya bir açıortay çizdim, tamam mı? Bu açıortayı çizdikten sonra kendim keyfi yazıyorum. Soruyla bir ilgisi yok. Şurası diyelim ki 2 olsun. Burası da 3 olsun. Hemen şunu yazma hakkım vardı. O zaman burası 2K'dır. Burası 3K'dır. Bu açıortayın temel özelliğidir. Şimdi geldim 4 ve 6. O zaman burası 4K'dır. Burası 6K'dır. Açıortayı kullandım. Şimdi güzel insanlar dikkat edin. Burada bir açıortay var. Özellik neydi? Bunun buna oranı, bunun buna oranı eşit oluyordu. Başla Emre. 8 bölü 4K yaz. Hemen geldim yazdım. Geldim x bölü 6K yazdım. Güzel insanlar K'lar aynı olduğu için direkt sadeleştirin. Hiç görmeyin onları. 6 kere 8 48 eşittir buradan 4x.
X buradan kaç geldi? 12 çıktı. Güzel insan. Şimdi geldim tabii ki dördüncü soruma. Özellik çok ama çok önemli. Bir açıortayım var tabii ki. Şöyle geldin açıortayı gösterdin. Bir koluna dikindirdin, bir koluna dikindirdin. Unutma, bu diklerin uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Hatta dikmelerin şuradaki parçaları da birbirine eşitti. O zaman burası 3 ise burası 3'tür. Burası 5 ise burası 5'tir. Bunları direkt yazdın. Sana ne yapmış? DL'yi sormuş 3, EN'yi sormuş 5. Topladın, cevap 8 çıktı mı? Çıktı. Geldim hemen tabii ki 5. soruma. Burada bir tane üçgenim var. Bu üçgende hemen B köşesine ait açıortay çizilmiş. Bu açıortay D noktasına gelmiş. Sonra bir dik atmış bu tarafa. Tamam, güzel. Ben ne yapabilirim? Şu özelliği yapabilirim. Bir dik de ben aşağı indirebilirim. İndirdim. Peki ne işime yarayacak? Buranın 4 olduğunu biliyorsun. Mesela soruya başladın. Nasıl ilerleyeceğini bilmiyorsun. Hemen özellik aklına gelecek. Bak şurası senin açıortayın kolu. Şöyle hemen geldim gösteriyorum. Burada arkadaşım ne yapmış? Buraya bir tane dik atmış, 4 yazmışsa bir diki de sen de indirirsin. Buraya 4'ü yazarsın. Peki BDC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Yani Bursa, Denizli, Ceyhan. Şu üçgenin alanını istiyor. Üçgenin alanı neydi? Tabii ki 8. sınıftan biliyorsunuz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Burada benim taban dediğim yer kaç? Tabii ki şurası 10 birim. Geldim hemen yazdım. Yüksekliğim kaç? 4 birim. Geldim bunu 2'ye bölüyorum. Cevap da 20 çıktı güzel insan. Geldim hemen 6. soruya. Şimdi ABC üçgeninde burada bir açıortay var. Burada bir açıortay var. 120 derece burayı vermiş. Benden burayı bulmamı istemiş. Tamam, çok güzel. Hemen açıortayın özelliğini bilmiyorum. Yani şuraya A yazdım, şuraya A yazdım. Buraya B yazdım, buraya B yazdım. Özellik ne? Şu açının yarısıyla 90'ı topladım mı burayı veriyor. Mesela 120'nin yarısı ne? Tabii ki 60. O zaman burası 90 artı 60. Böyle bir pratik bilgi var. Bunu bilmiyorsun. Bunu bilmiyorsun. Ama şu anda öğrendin. Şimdi ne yapacağız? Hemen şunu yapacağız. Buradaki Bursa, Adana, Ceyhan üçgenine bakıyorum. İç açılar toplamı 2A artı 2B artı 120 eşittir ne gelecek? Tabii ki 180 gelecek. Attım karşıya. 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı 60 geldi. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. A ile B'nin toplamı 30 geldi. O zaman A ile B'nin toplamı 30 ise şuradaki iki açının toplamı 30. Burası ise onu 180'e tamamlayan değer. Yani kaçmış? Tabii ki 150. Biraz önce de zaten 150 bulmuştum. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Geldim 7. soruma. 7. soru çok güzel bir soru. Yine bu sefer ne yapmış arkadaşım? Burayı vermiş, şurayı benden bulmamı istiyor. Ama iyi dinle. Ama iyi dinle. Burası bir açıortay mı? Evet. Burası bir açıortay mı? Evet. Bunlar D noktasında kesişmiş. Hatta D'nin bir özel ismi vardı. İç teğet çemberin merkezi. Adın gibi bileceksin. İç teğet çemberin merkezi. Sığdı mı? Sığdı. Burası da açıortay olmak zorunda. İkisi açıortaysa üçüncü de açıortay. Not al bunu. Çok önemli. Şimdi geldim. Hemen yazıyorum. Şuraya A yazdım. Şuraya A yazdım. Buraya B yazdım. Buraya B yazdım. Geldim şu minnoş üçgene, şu üçgene. Ne yapacağım? A artı B artı 106 eşittir 180 yazacağım. A ile B'nin toplamı kaç geldi? 74. Bunu buldum. A ile B'nin toplamı 74. O zaman dikkat et. Bak şimdi burada bir 2A var. Burada da bir 2B var. Gelin onu bir bulalım. Hemen yazıyorum. 2 ile genişletiyorum. 2A artı 2B eşittir 148. Tamam, çok hoş. Ne işime yarayacak? Ben buranın komplesine x dersem büyük üçgene bir bakın bakalım. 2A artı 2B artı x dediğin arkadaşın toplamı 180. Yani şu açı, şu açı, şuranın tamamı, bak x buranın tamamı. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle komple boyayalım ki karışmasın. Komplesinin toplamı 180. Sen burayı kaç buldun? 148. O zaman x dediğin arkadaş kaç gelecekmiş? 32. Olay da böylelikle bitti mi? Bitti. Şimdi geldim hemen 8. soruma. Çok güzel bir soru daha. Çok güzel, çok öğretici bir soru. Ben burada ne yapmışım? Bir açıortay vermişim. Bir açıortay da burada vermişim. Dikkat ettin mi? Şu hatta şöyle bak, şu hatta bir tane dik atmış buraya. Sen o zaman bir tane dik buraya atabilir misin? Atarsın. Senin hakkın, doğal hakkın. O zaman şu uzunluk şu uzunluğa eşit oluyordu. Burası 5 ise şurası da 5 oluyordu. Bak 5 şuradaki parçadır, tamam mı? Geldim bunu yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bir dik buraya attım. Hemen bak dikkat et. Bu diki buraya attıktan sonra bak açıortayın kolunu gördün mü? Evet gördüm hocam. O zaman güzel insan bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Burası 7 olduğu için burası da 7'dir. Tamam. O zaman buraya kaç kaldı? 8. Tamam. İyi de hocam ben soruyu bitiremiyorum. Hayır bitiriyorsun, bak izle. Sen buradan A ile D'yi birleştirdiğin an açıortay açıortaysa burası da kesin açıortay olacak. Dikkat! Açıortaydan bir tane dik atmış. Burası 8 ise bir dik atmışsa burada 8 olacak. O zaman geldim hemen buraya 8 yazdım. 8 artı 5'ten cevap da 13 geldi. Bak açıortayı gördün. Dikliği atmışsa eksik olan dikleri sen at. İşi bitir. Geldim hemen tabii ki 9. soruma. Ne yazmış?
ABC üçgen. I ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. Yani sen C ile I'yi birleştirdin ya, güzel insan burada açıortay oluşacak. Sen geldin A ile I'yi birleştirdin ya, o zaman burada açıortay oluşacak. Bu Allah'ın emri. Peki DE şurası arkadaşım şuradaki AC'ye paralelmiş. Güzel. Ben buraya A dersem, buraya A dersem bak Z'yi izle. Çok yani böyle çok çok klasik bir sorudur. Hemen Z'yi kullanacağım bak. Hop buraya getirdim. O zaman şurası A oldu. A'ya A ise ikizkenardır. Burası 3 oldu. Geldim şuraya B yazdım. Buraya B yazdım. Bak dikkat et, şunu izle. Hemen bak Z'yi gördün mü? Evet gördün. O zaman bu B ne olacak? Buraya gelecek. Geldim hemen buraya B yazdım. B'ye B ise o zaman burada 4. O zaman sana DE uzunluğunu sormuş. 3 artı 4'ten cevap 7. Çok klasik bir sorudur. Sürekli karşına gelir ve yazılıda gelmesi de muhtemel olan sorulardan birisidir. Şimdi geldim hemen 10. soruma. Bakalım arkadaşım. Bakalım arkadaşım. Burada bir üçgen var. Bir de tabii ki A köşesine yerleştirilmiş iletki var. Açı ölçer var. Şimdi 180 ile 130 arasındaki açı kaç derecedir? 50 derecedir. Bak 180 ile 130 arasındaki. Burada 130 ile 80 arasındaki açı kaç derecedir? O da 50 derecedir. O zaman burada mis gibi bir açıortay oluştu. Bak 50'ye 50. Tamam, çok hoş. Peki DB yani şuradaki uzaklık kaçmış? 6 birim. Buradaki DC uzaklığı kaçmış? 8 birim. Öğrettiğim bilgiyi burada da kullanabilirsin. Bura 6, bura 8 ise o zaman şuradaki parça maviye boyamak istiyorum ve tırtıklı boyamak istiyorum. Şu parça 6'nın katı olmak zorunda. 6'dan 6K'ya gitti. Şuradaki parça da açıortay da var. Mecburen 8'in katı olmak zorunda. Bu böyledir. Bak iki şekilde sana yazacak. İzle. Şöyle açıortayı verecek. Buraya 6, buraya 8 yazacak. Sen buraya 6K'ya 8K yazacaksın. Ya da bu sefer şöyle yapacak. Açıortayı yine verecek. Buraya 6, buraya 8 yazacak. Üst taraf 6K, üst taraf 8K olacak. Aynı olacak. Ya da sana şöyle verecek soruyu. Bak izle. Şöyle açıortay. Bura 6, bura 8. Bu sefer karşısı 6'nın katı, burası 8'in katı olacak. Bak buradaki mantık budur. Anlaştık mı? İyi bileceksin. Mantık böyle olacak. Şimdi geldim. Hemen ne yapıyorum? Geri kalan kısımda AB 6K, geldim AC 8K yazdım. Oranladım 3/4. İyi de hocam bunları böyle ezberledik. Hayır, ezberlemiyorsun. Sen geldin hiçbir şey bilmezsen buraya X yazacaksın. Buraya Y yazacaksın. O zaman kural neydi? 6'nın X'e oranı 8'in Y'ye oranına eşit. İçler dışlar. 8x eşittir buradan 6y. 8 ve 6 nerede eşitlenir? 48'de. Buraya geleceksin 6'nın katını yazacaksın. Bak yazmışım. Buraya geleceksin 8'in katını yazacaksın. Yazmışım. Mantık bu. Şimdi geldim hemen 11. soruma. Aşağıda gergin ipe asılı ABC üçgeni şeklindeki bir kumaşın Üzerinde Uğur böceği vardır. Tamam. Uğur böceğinin durduğu nokta ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezidir. Tamam. Uğur böceğinin üçgenin kenarlarına uzaklıkları toplamı 18 birim olduğuna göre ipe olan uzaklığını bulunuz. Şimdi geldim. Hemen ne yapıyorum? Şöyle bakın. Geldik çiziyoruz. Buraya, evet buraya ve buraya. Böyle bir açıortayların kesiştiği nokta olarak isim verdik. Geldik şöyle açıortayların kesişme noktası dedik. Tamam, çok hoş. İç teğet çemberin merkezi oydu. Ama soruda şurası önemli. Uğur böceğinin üçgenin kenarlarına uzaklıkları toplamı 18'miş. Ne demek istiyor? Buraya bir dik attın, buraya A yazdın. Buraya bir dik attın, buraya B yazamazsın. Yine A yazacaksın. Niye? Bak bakalım açıortayı gördün mü? Bir koluna dik atmış, bir koluna dik atmış. Burada A olacak. Geldim hemen bir tane kırmızıya geçeceğim. Affedersiniz. Bir tane de dik buraya attım. C diyemem. Orası da A'dır. Niye? Bak bakalım. Şurayı gördün mü? Açıortay. Hop bir dik buraya, bir dik buraya. A'ya A olmak zorunda. O zaman 3 tane A'nın toplamı 18'miş. A buradan kaç geldi? 6. Buna göre arkadaşlar bu ne yazmıştı? İpe olan uzaklığını bul demiş. Bak ip burası. Evet. Buradaki Uğur böceğinin buraya olan uzaklığı A kadardı. Cevap da 6 geldi. Mantık böyle arkadaşım. Hemen sahnemi çevirdim. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.